Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araç geliştirilmesine yönelik ihalenin başlatılması ile birlikte F N S S henüz daha sözleşmeyi imzalamadan proje gereksinimlerini en iyi karşılayacak araç konseptini göstermek amacıyla kendi öz kaynakları ile Pars altı çarpı altı izci aracını tasarlayarak geliştirmişti. F N S S Ar-Ge çalışmalarının bir ürünü olan Pars altı çarpı altı izci, sunduğu geliştirilmiş durumsal farkındalık ve sağladığı yüksek personel konforu ile keşif ve gözetleme görevlerinde daha uygun bir araç olarak ön plana çıkıyor. Toplam otuz altı aylık proje takvimine sahip olan özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araç projesinde bir yıl içerisinde yüz aracın teslim edilmesi planlanıyor. F N S S'nin Savunma Sanayi Başkanlığı ile imzaladığı özel maksatlı taktik tekerlekli zırhlı araç sözleşmesi ile Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek olan ilk altı çarpı altı ve sekiz çarpı sekiz zırhlı araç ailesi olan Pars İzci, yüksek yerlilik oranına sahip olacak şekilde proje hedefleri doğrultusunda modüler olarak F N S S mühendisleri tarafından tasarlandı. Araç potansiyel ihtiyaçlara yönelik konfigüre edilebiliyor. Tüm tekerlerden çekiş sağlayan altı çarpı altı konfigürasyonu arazide yüksek taktik hareket kabiliyeti sağlıyor. Sınıfındaki en yüksek teker gezinme hareketine sahip tam bağımsız hidropnömatik süspansiyon sistemi ve merkezi teker şişirme sistemi ile Pars İzci, farklı arazi koşullarında kullanıcıya operasyonel rahatlık sağlarken tekerlerin içine yerleştirilen katı diskler ile patlak lastikle yol alabilme olanağı sunuyor. Sulu açıklıkları basarak geçebilen araç ailesi, opsiyonel olarak eklenebilen amfibik özellik sayesinde yüzme kabiliyeti de kazanabilmekte. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.